Ev ve arsa için zekat e, verilir mi? Bir insan oturduğu e, evinin, yani satılık olmayan, ticari olmayan oturduğu evinin e, zekatını vermeyecektir. Ev yapmak niyetiyle almış olduğu arsaya da e, zekat vermeyecektir. Ancak tasarruf niyetiyle, ya bugün benim bir miktar param var, işte arsa alayım da değerlensin, ileride satarım. Yani bu niyetle almış olduğu arsasının bugünkü değeri üzerinden e, zekatını vermesi gerekiyor. Çünkü o artık ticari mal e, durumundadır. Panik hastasıyım, panik atak hastasıyım diyor Allahu Teala. Size ve bütün ümmeti Muhammed'in hastalarına, bilhassa bizden birçok dinleyicilerimiz, cemaatimiz dua istiyorlar. Hastaları var. Onların hepsine Rabbim acil şifa ihsan eylesin. E, ilaç kullanmaya başladım diyor. Geçtiğimiz gün çok fena oldum. Orucu bozmak e, durumunda e, kaldım. Kazamı kefaret mi gerekir? Tabii ki gerçekten orucu bozmak durumunda e, kaldıysanız, oruca devam etseydiniz e, daha sakıncalı durum ortaya çıkacak gibi bir e, hal olduysa sadece kaza e, etmeniz gerekir. Ama ufak bir rahatsızlık sebebiyle e, bozduysanız o zaman tabii ki kefarette e, gerekir. Çünkü oruçluyken oruca mani bir hastalanma, e, oruç devam ettiği takdirde e, bu hastalık artacaksa, sıkıntılı durumlar meydana gelecekse, böyle bir durumda oruç açılabilir, yani bozulabilir ve e, hastalık devam ediyorsa iyileşinceye kadar da tutulmayabilir. Daha sonra bunlar kaza edilmesi gerekir. Diğer bir dinleyicimizin sorusu da şöyle. İmsak vakti normalden erken deniyor. Sonra bir saat erkenden başlıyoruz. İmsaktan hemen sonra sabah namazı olmuyormuş. Gece namazı sayılır. Sabah namazı olmaz deniyor. Ne yapmalıyız? Bu tabii ki o şahısların kendi görüşleridir. Ben bu konuda Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu takvim ölçülerine, çünkü bunlar bir şahıs değil, orada hakikaten konunun uzmanı olan heyetler tarafından bunlar hani yapılıyor. Dolayısıyla biz buna uyulmasını gönül rahatlığıyla Buna göre hareket edilmesi tavsiye ediyoruz. Çünkü hadis-i şerif var. E, Allah-u Teala benim ümmetimi, yani bir ufak topluluk da olsa onlar dalal üzerinde e, toplamaz sana buyuruyor. Şimdi bu görüşte olan kardeşlerimize ben bunu söylüyorum. Mesela e, yok imsak vakti e, erken e, deniyor. Hatta Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, tayin ettiği imsak ölçüsünden daha erken bitiren takvimler de var. Ben isim vermeyeyim. O, o da var ama Diyanet İşleri Başkanlığımız orta yolu hani, takip tutmuş oluyor. Şimdi bu görüşte olan bu e, artık şahıslar, kardeşlerimiz Diyanet'e müracaat etsinler. Oradaki e, hesap uzmanları, vakit uzmanlarıyla görüşsünler. Görüşlerini hani ortaya hani koysunlar. E, herhalde ya kendileri ikna olurlar veyahut da karşı tarafı ikna ederler diye e, düşünüyorum. Yani biz e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, uygulamış olduğu takvim ölçülerinden, ki bu yıllarca gelen bir uygulama, vakit uzmanları, konu uzmanları olan e, kişiler tarafından bunlar hazırlanıyor. E, Allah'ın izniyle inşallah e, isabet e, edildiğini ümit ediyoruz. Diğer bir soru şöyle. Kalp hastasıyım. Allah-u Teala size ve yine bütün ümmeti Muhammed'in hastalarına, bilhassa bizden has dua bekleyen kardeşlerimize Rabbim Ya Rabbi sen her şeye kadirsin. Bu kardeşlerimize şifa ihsan eyle. Oruç tutamıyorum, maddi imkanım yok. Fidye de veremiyorum. Ne yapmalıyım? Sen de bütün gün dua edeceksin. Ya Rabbi görüyorsun, e, sağlığım yok, oruç tutamıyorum. Malım yok, fidye veremiyorum. Sen beni affeyle, bütün gün estağfurullah de. Gücün yettiği kadar. Salatü selam oku. E, nafile namaz kıl. Kaza namazı kıl. Tesbih çek. Yani boş durma. Sen de bu şekilde vaktini e, değerlendirmeye çalış. Hastalığım nedeniyle oruç tutamıyorum. Fidyesini Somali'ye gönderebilir miyim? Ben şu kuralı söylemek istiyorum. Zekat ve fitre Müslüman zenginlerden alınır ve Müslüman fakirlere verilir. Mesela gayri Müslim zenginlerden zekat fitre niyetiyle para alınmaz. Ama onlardan bağış alınabilir. Mesela bir gayrimüslim olan zenginin bağışı alınıp yine hayır işlerine kullanılabilir. Ama o gayrimüslim zenginlerden zekat niyetiyle efendim fitre niyeti para alınmaz. Çünkü zekat fitre bir ibadettir. İbadetlerin makbul olması için temel şart, olmazsa olmaz şart Müslüman olmaktır. Yani bu şahıslar her şeyden önce Müslüman olacaklar.
Hadis-i şerifte tu'hazu min agniyaihim ve turedu ila fukarahim buyruluyor. Yani zekat, fitre ze- Müslüman zenginlerden alınıyor ve fakir olan Müslümanlara veriliyor. Bu sebeple gayri Müslimlere zekat, fitre verilmez. Onlara yardım edilir. Bir Müslümanın gayrimüslim komşusu, hatta ateist komşusu olsa ve fakir olsa, zor durumda olsa ona zekat, fitre veremezsin. Ancak yardım edeceksin. Yardım etmedin, o gayrimüslim ateist komşun, komşun açlıktan öldü, sen günahkarsın, sorumlusun. Çünkü bizim dinimiz e, Müslüman, münafık, kafir, ateist ayrımı yapmadan bütün insanlara, bütün hayvanlara, hatta canavarlara bile yardım edilmesi, muhtaçlarsa yardım edilmesini emrediyor. E, dolayısıyla biz elbette e, bir ve takva üzere ve taavenu alel bir ve takva e, ayeti kerimesi emredildiği üzere biz bir ve takva üzere birbirimize daima yardımcı olacağız. Dolayısıyla ister Somali olsun, ister e, Afrika ülkeleri olsun, buralara elbette yardım edeceğiz. Oradaki açlıktan kıvranan hakikaten çok acıklı manzaralar var. E, bunları göz ardı etmemiz mümkün değildir. Elbette yardım edeceğiz. Ancak zekat ve fitre dikkat edeceğiz. Mutlaka Müslüman fakirlere verilecek. E, oraya gönderilmek üzere zekat ve fitre verenlerin bu konuda hassas olmaları, verdikleri şahıslara bunu tembih etmeleri e, gerekiyor. Zekat ve fitre alan kurumlarda buna dikkat etmeleri gerekiyor. Orada gayri Müslimlere e, zekat ve fitre vermemeleri gerekiyor. E, onlara hayır ve yardım yapılacak. Şimdi e, bunları müellefe kulüp olarak da değerlendirmek mümkün değildir. Geçen böyle bir tartışma oldu. Efendim müellefe kulüp. Bu da olmaz çünkü müellefe kulüp demek e, işte şahıs İslam'la tanışmış, mütereddit bir durumda Müslüman olayım mı olmayayım mı ve tereddütlü. Yani bu insana zekat veya fitre verilebilir. Ama diyelim ki Afrika ülkesi gayrimüslimler, bir kere onlara bu zekatı fitreyi sizlere Müslümanlar gönderdi. Bakın Müslümanlar sizlere iyilik yapıyorlar. İslamiyet şöyle iyi bir dindir. Gelin Müslüman olun. Böyle bir tavsiye de e, yapılmıyor.
Dolayısıyla e, bu konuda dikkatli olmamız lazım. Bakın e, konuyu yanlış anlamayalım, saptırmayalım. Yani biz gayrimüslimlere zekat, fitre verilmez derken bu dinin bir kuralıdır. Onlara yardım edilmez. Açlar böyle yüzüstü bırakılır. Bunu kesinlikle söylemiyoruz. Onlara yardım edeceğiz. Mesela zekat parasıyla cami yapılmaz. Yol yapılmaz, çeşme yapılmaz. E peki yani zekat parasıyla cami yapılmaz derken cami yapmayacak mıyız biz? Elbette yapacağız. Nasıl yapacağız? Hayır yapacağız, infak yapacağız. Yani dinin bir de infak emri var, hayır emri var. Her şey zekat ve fitreden ibaret değildir. Zekat ve fitrenin hükümleri ayrıdır. Ayrı bir statü vardır. O statüye uymamız gerekiyor. Yani kısacası nerede olursa olsun zekat, fitre e, gayri Müslümlere verilmez yani. Mesela buna yakın geçen bir dinleyicimiz telefonla bana bir e, soru sordu. Efendim benim işte Ermeni gayrimüslim bir e, komşumuz var, e, dükkandan ilişkilerimiz oluyor. Beni iftara çağırdı. Yani iftar yemeği e, tertip etti. İftara gidebilir mi? Olmaz. Çünkü iftar Müslümanlara mahsus dini içerikli bir yemektir. Ama Ramazan'ın dışında normal bir e, davet yaptı. Gidebilirsin. Ve o davette bize göre helal olan yiyecekler varsa o yiyecekleri yiyebilirsin. Ama iftar dini içerikli bir yemektir. İftar anı e, çok önemlidir. Yapılan dualar çok makbuldür. Efendim ben kendi inancıma göre, o da kendi inancına göre öyle olmaz. Öyle farklı e, şeyler bir arada olmaz. Zıtlar e, bir arada bulunmaz. Bu dinler arası e, diyalog çalışmasının Vatikan tarafından yürütülen dinler arası diyalogun acı bir meyvesidir. Yani bunları birbirine karıştırmayacağız. İnsani ilişkilerimizi, komşuluk ilişkilerimizi ibadetlerle karıştırmayacağız. Her e, Müslüman ibadet ölçülerine, din emirlerine son derece dikkat etmesi, hassas davranması gerekmektedir. Diğer bir soru şöyle, yalnız ben dinleyicilerimizden şu istirham ediyorum, programın sonuna doğru geliyoruz. Lütfen daha soru yazdırmayalım, ancak burada epey birikmiş sorular var. Bunları cevaplandırayım. Çünkü sorusunu yazdıran dinleyicilerimiz elbette şu anda ekran başında e, soruların cevaplarını bekliyorlar. O sebeple lütfen rica ediyorum. İnşallah bir sonraki programda e, Yazdırırsınız veya programdan sonra cep telefonumu arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki iki yüz yetmiş üç otuz sekiz doksan altı cep telefonuyla sizlere sorularınızı cevaplandırmak gayret ederiz. E, depremde anne babasını kaybeden, evet, Allahu Teala memleketimizi, milletimizi on yedi Ağustos gibi böyle deprem faciasından muhafaza e, eylesin ve o depremde hayatını e, kaybedenlere biz Allah'tan rahmet e, dinliyoruz. E, Allahu Teala kabirle cennet bahçesi eylesin. E, depremde anne babasını kaybeden bir komşu kızımız vardı diyor. Durumu iyi değil ama şimdi evlilik yapacak. Fitre geçerli olur mu? Tabii ki kendisine fitre verebilirsiniz. Yani fitre verebilirsiniz. Ayrıca çok fakir e, bir tam güzel e, ha, halamın oğlu var. Evet, çok fakir bir halamın oğlu var. Ona mı vermem daha uygun olur? Şimdi halanızın oğlu sizin akrabanız sayılır. O da fakirse, mesela birkaç fitre varsa bir fitreyi ona verirsin, bir fitre ona verirsiniz. Yani paylaşmak güzel bir e, şeydir. Tabii öncelik halanızın oğlunda olsun. Bir miktar ona verirsiniz. Ama bir fitre bölünmez. Mesela bugün bir fitre e, Diyanet İşleri Başkanlığımız en düşük yedi buçuk lira olarak ilan etti. E, bu yedi buçuk liranın beş lirası birine, iki buçuk birine olmaz. Yedi buçuk, yedi buçuk öyle verilmesi lazım. Ama diyelim ki beş tane fitrem var. Bunlardan bir tanesini bir fakire, diğerini bir fakire verebilirsiniz. Evet. Bir dinleyicimiz programımızı beğendiğini ve beğenerek izlediğini söylüyor. Allah-u Teala tesiratını halk eylesin. Daha erken saatlerde canlı program yapsan bizim için çok iyi olur. İnşallah elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız. Evet. Biz de isteriz ancak bizim tabii gündüz çok yoğun programlarımız var. Ee, akşam da tabii ki e, vaazlar, sohbetler, konferanslar. Tabii ki bunu da göz önünde bulundurarak e, yayın yönetmeni de inşallah bunu da göz önünde bulundurarak daha erken saatlerde bu programımızı yapmaya gayret ederiz. Diğer bir dinleyicimiz yazdırmış olduğu soru, sorusu şöyle. İmkanlarım yok. Allah-u Teala helal yolda imkan nasip eylesin. Kiracıyım. Ee, Kent konut, konut, kent konut ya da TOKİ'den krediyle ev almam e, dinen caiz midir? Şimdi burada e, şu bu firma önemli değil. Önemli olan faize bulaşmamak. Yani faize bulaşmayacağız. Kesinlikle e, faizli kredi kullanarak ev sahibi olmayacağız. E, çünkü bu caiz değildir. Ahiretteki evimizi yıkmış oluruz. Hele hele bu zamanda e, faizli kredi, yani faiz ödemeden ev alma imkanı var. Zannedersem mesela TOKİ'nin çok değişik e, programları var. Mesela bir kısmında faiz varken öbüründe yok. İşte onları öğrenirsiniz. Onun dışında finans kuruluşları var. Arzu ettiğiniz evi alıyorlar, size satıyorlar. Yine bu şekilde çalışan bir takım özel kuruluşlar da var. Emin Evim gibi e, ve benzeri kuruluşlar da var. E, biz bunları reklam amaçlı söylemiyoruz, onu da hani belirteyim. Sadece yani bugün çok imkanlar var. İlla faizli kredi kullanmayalım, vebal altında oluruz. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim'de faiz kesin bir şekilde haram kılınmıştır. E, bugün toprağın üstündeyiz. Yarın altında olacağı inanan bir Müslüman kesinlikle faize bulaşmaması e, gerekir. Diğer bir soru şöyle: bu mübarek günlerde, mesela Ramazan-ı Şerif ayındayız, e, ölen cennete gider deniliyor. Bu e, doğru mudur? Yani hiç iyi ameli olmayan biri de mi cennete girecek? Tabii ki e, sorunun e, sonu e, bir noktada cevap da olmuş oluyor. E, cennete girebilmek için bakın, cennetin sahibi olan Allahu Teala kesinlikle imanı şartı koşuyor. Yani Allahu Teala'nın kabul ettiği, razı olduğu bir şekilde iman lazım. Bu da amentüdür. Yani Allahu Teala'ya iman etmek, meleklerine iman etmek, peygamberlerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaza ve kadere ve diğer bütün iman esaslarını kabullenmek e, lazımdır. Yani kısacası Müslüman olmak lazımdır. Ve bu inancı gereği amelleri yapmak lazımdır. E, böyle bir inanca sahip olan bir kimse, kimse hangi zaman diliminde veya nerede ölürse ölsün cennetliktir. Ama Cenab-ı Hakk'ın kabul ettiği, istediği bir iman yoksa, Ramazan Kadir gecesinde ölse, hatta Kabe içinde ölse bile bir kıymeti yoktur. Burada kısaca ifade etmiş olayım.
E, diğer bir e, soru şöyle. Beyim emekli ediyor. Beyin ameliyatı ve bypass'ı geçirdi. Allah şifa ihsan eylesin. Bütün hastalarımıza ve bu beyinize. Oruç tutamıyor. Bir öğrenci okutuyoruz. Başka bir gelirimiz yok. Eşim oruç tutamıyor diye fidyesini vermek zorunda mıyım? Maddi imkanlarım çok kısıtlı. E, bu sorunun bir benzerini az önce cevaplandırmıştık. E, eğer e, zaten sağlığının oruç tutmaya elverişli olmadığını söylüyor. E, tutamıyor. Mali imkanı varsa fidyesini ödemeniz gerekiyor. Ama mali imkan yoksa o zaman e, Ya Rabbi görüyorsunuz, sağlığım yok, oruç tutamıyorum, param yok, fidye ödeyemiyorum, beni affeyle diye dua edecek. Yalnız şurada çok dikkat edelim. Bazı kimseler görüyoruz, lüks harcamalar yapıyorlar, israf yapıyorlar, lüks harcama, israf yapıyorlar. İbadete gelince imkanımız yok deniliyor. Yani bu konuda dikkat etmek lazım. Yani bir takım lüks, israf sayılacak harcamaları hani kısalım ama ibadetlerden kesinlikle e, bir kısıntı yapmayalım. Diğer bir dinleyicimin sorusu şöyle. Eşinden ayrı yaşayan bir kadın resmi nikahı devam eden eşine zekat e, verebilir mi? E, bu tavsiye edilmez. E, sonra nasıl versin ki eşinden ayrı yaşayan bir kadın? Herhalde e, bu kocasından memnun değildir yani. Yani kadın hani eşler birbirlerine zekat veya fitre veremezler. Fetva budur. Ancak bir görüşe göre kadın kocasına verebilir. E, vermek istiyorsa, fakirse tabii ki verebilir. Ama eşim çok perişan durumda, zekatımı ona vermek istiyorum, uygun mu diyor. Ee, evet, hakikaten çok perişan durumdaysa e, o e, görüşe göre e, zekatını verebilirsiniz. Evet. Karı koca kavga esnasında Rabbim muhafaza eylesin. Yani ne zorunuz var yani? Niye kavga ediyorsunuz ki? Yani bugün e, dünyanın bakın neresinde açlık var, e, zulüm var. E, yani orada olsanız yani bu kavga olur mu? Elbette olmaz. Dolayısıyla lütfen e, iyi geçinelim. E, erkeğe e, hanım lazım. O hanımdan daha iyi hanımı bulacaksın. E, kadına da koca lazım. Ayrıldığın o koca da sana koca lazım değil mi? O kocadan daha iyi koca mı bulacaksın? Dolayısıyla ne zorunuz var yani? Büyütmeyin olayları. Artık idare edin. E, geçinmeye hani bakın. Önce bunu söylüyorum. Beyi eşine üç kere boş ol diyor. Din hükmü nedir? Rabbim muhafaza eylesin. Eğer tabi bunu da üç talakı kastetmiş ise üç talak vaki olur. Fakat üç talak değildir, boş ol boş ol demişse dinen bir boşama geçerli olur. E, tekrar nikah kıymaları gerekmektedir.
Evet. Diğer bir e, soru, evli bir bayanım diyor. Üç çocuğum var. Başka çocuğum olsun istemediğim için tüplerimi bağlatabilir miyim? Sağlık probleminiz yoksa, yani hamile kalmak sakıncalı değilse e, olmaz. Bu kesinlikle caiz değildir. üç, beş, on artık ne kadar takdir e, ettiyse, Allah ne kadar takdir ettiyse e, sağlıklı bir şekilde inşallah bu çocuklarınızı dünyaya getirirsiniz. Biliyorsunuz Sayın Başbakanımız da eşlerden e, çok fazla çocuk talep ediyor. E, bunu da sizler de duyuyorsunuz. E, o sebeple sağlık problemi olmadıkça ve tüpleri bağlatma yoluna başvurmamak e, gerekiyor. Ve tabii ki dünyaya gelmesini vesile olduğumuz çocuklarımızla iyi bakmak, iyi yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Onu da unutmayalım. Evet, diğer bir dinleyicimizin sorusu şöyle. Vesveseden nasıl kurtulabilirim? Ee, çok sıkıntı çekiyorum. Namaz kılarken dikkatim farklı bir şeye kaydı mı, yanımda biri konuştu mu, nerede kalmıştım diye birden vesveseye kapılıyorum. Ne yapmalıyım? Tabii ki vesvese manevi bir rahatsızlıktır. Allah-u Teala kurtulmayı nasip eylesin. Ee, sizlere bir kere e, günde e, en az yedi kere e, bilhassa e, sabah namazından e, sonra ve akşam namazından sonra yedi defa e, Felak ve Nas surelerini okumalarını, okumanızı tavsiye ederim. Ondan sonra hangi konuda vesvese oluyorsa tersini e, mutlaka yapın. Mesela namaz kılarken şu oldu mu olmadı mı siz oldu kabul edin. Yani doğrusu, yani olması ne gerekiyorsa o şekilde kabul edin. Vesveseyi ancak böyle e, yenebilirsiniz. E, yoksa e, vesvese üzerine giderseniz bundan kurtulamazsınız. Yani olması ne gerekiyorsa öyle oldu değil mi? Vesveseyi bırakmaya çalışın. Yine bu konuda e, uzman, e, mütedeyyin bir psikiyatri uzmanında da görüşürseniz e, onun da tavsiyelerini dinleyin, kulak ardı etmeyin. İnşallah bu hastalıktan kurtulmuş olursunuz. Sabah namazını güneş doğmadan önce kılamıyoruz diyor bir dinleyici. Çok kötü. Sabah namazını güneş doğmadan önce kılacaksın. Başka çare yok. Erken yatacaksın. Saatini kuracaksın, telefonunu kuracaksın. Birle tembih ve kalkacaksın, kılacaksın. Kılamıyorum yok. Ama oldu ki güneş doğduktan sonra nasıl niyet edilir? Kaza olarak mı niyet etmeli? Şimdi öğlenden önce olursa sünneti de kılınacak, farzı da kılınacak. Öğleden sonra kalırsa sadece farz kaza ediliyor. Öğleden önce kılınırsa, Ya Rabbi ben bugün vaktinde kılamadım sabah namazı sünnetini, e, vaktinde kılamadım sabah namazı sünnetini. Yani ne eda ne kaza.
Bugün vaktinde kılamadım, sabah namazının farzını kılmaya niyetlendim diye bu şekilde niyetimizi yaparız yani.